Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi güzel bir olasılık sorusunun çözümünü yapacağız. Gerçekten hani mantığını iyi kavranması gereken bir soru. Ee, güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Bence mantığı açısından da sorunun kurgulanışı bakımından da kaliteli bir soru. Fazla uzatmayalım lafı, sorunun çözümüne geçelim. Buna göre seçilen X ve Y alt kümelerinin birleşiminin dört elemanlı olması olasılığı kaçtır diyor. A kümesi verilmiş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanlarını içeriyor. Birinci kişinin bu kümeden iki elemanlı bir X kümesi oluşturduğu söyleniyor. İkinci kişinin ise üç elemanlı bir Y kümesi oluşturduğu söyleniyor. Sonra diyor ki bunların birleşiminin dört elemanlı olması olasılığı. Ya bir kere X iki elemanlı oluşturmuştu. Y üç elemanlı oluşturmuştu. Ben bunları tamamen farklı seçmiş olsaydım bu iki eleman ve üç elemanı topladığım zaman birleşimi beş elemanlı olurdu değil mi? beş elemanlı olurdu. Tamamen farklı olsaydı. Tamamen farklı olsaydı. Demek ki bunların bir tane elemanı ortak ki dört elemana düşmüş. Bir eleman ortak olmalı ki birleşim dört elemanlı olsun. Örnek bir küme yazarsak, tamamen sorudan bağımsız. Örnek bir küme yazarsak. Şöyle iki tane kümemiz olsun örneğin. A kümesi mesela iki, üç ve dördü oluştursun. B kümesi üç, hatta dördü oluşturmasın, beş ve yediyi oluştursun. A birleşim B nasıl yazılır? ikiyi yazarım A'dan, üçü yazarım, dördü yazarım. Geldim B'ye, üçü tekrar yazamam. Çünkü bir kere bir kümede bir eleman bir kere yazılır. O zaman geriye beş ve yedi kalır. Bunları yazarım. Kaç elemana e, oluşturmuş oldum? Kaç eleman oluşturmuş oldum? bir, iki, üç, dört, beş eleman oluşturmuş oldum birleşimini. Ama A üç elemanlıydı. B de üç elemanlıydı. Normalde altı elemanlı olması gerekiyordu birleşiminin. Ama bir ortak eleman olduğu için eleman sayımız birleşimde bir azaldı. Demek ki burada da bir ortak eleman var. Peki X kümesi şöyle bir şey olsun. Y kümesi şöyle bir şey olsun. İçine elemanları yerleştireceğiz şimdi. Önce ortak eleman bir tane ya. Bu yedi elemandan bir tanesini seçmek zorundayım. Bak, istenen durum böyle tüm durum olasılığımızı veriyor. Şimdi istenen durum böyle tüm durum yapacağız. İstenen durum ne? Bir tane ortak eleman olsun. Ama hangisi? Bu bir de olabilir, iki de olabilir, üç de olabilir. Dolayısıyla yedi tane elemandan önce bir tane ortak elemanı seçiyorum. Seçtim. Diyelim ki ne olsun? biri seçmiş olayım. X'e de Y'ye de biri yazacağım.
X'i de ortak eleman olduğu için bir hem X'in elemanı olur hem Y'nin olabilir. Siz buraya iki, üç, dört de diyebilirsiniz. beş, altı, yedi de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. X kaç elemanlıydı? iki elemanlıydı. O zaman X'in sadece yazabilecek yanına bir elemanı kaldı. iki elemanlıydı. bir elemanını bulduk. Sadece bir tane eleman yazacağız buraya. Y de üç elemanlı bir alt küme olduğu için bir yazdık. iki elemanı kaldı. Y'nin bir elemanı, X'in bir elemanı kaldı. Y'nin iki elemanı kaldı demiştik. Peki. Şimdi X'in e, kalan elemanını nasıl seçeceğiz? biri kullandık, artık kullanamayacağız. Geriye bir, iki, üç, dört, beş, altı eleman kaldı. O zaman X'e kalan altı elemandan birini yazacağım. Diyelim ki ikiyi yazdım ama ikiyi buraya yazamayacağım için tekrardan. Çünkü sadece bir ortak elemanı var. Geriye bir, iki, üç, dört, beş eleman kalır. Ve beş elemandan iki tane yazmam lazım Y'ye. beşin ikilisi. Herhangi bir koşul olmasaydı peki tüm durum nasıl olurdu? X'e şu yedi elemandan iki tanesini seçerdim. Y'ye şu yedi elemandan üçünü seçerdim. İstediği kadar ortak, istediği kadar farklı olsun, hiçbir problem değil. Çünkü tüm durum istediğin tüm ihtimalleri yazma durumudur. yedinin birlisi yedi, altının birlisi altı, beşin ikilisi on. Bölü yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü ikiden yirmi bir. yedinin üçlüsü yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı ikiden otuz beş geliyor yanlış değilsem. Evet. Şimdi yedi ile yirmi biri sadeleştirdim, aşağıda üç kaldı. üç ile altıyı sadeleştirdim, yukarıda iki kaldı. otuz beş ile onu her tarafı beşe böldüm. Aşağıda yedi, yukarıda iki kaldı. E, yukarıda iki çarpı ikiden dört kaldı. Aşağıda sadece yedi kaldı. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı dört bölü yedi olmuş oldu. Yani önemli olan e, şu birleşimin dört elemanı demesinden kavramamız gereken ikisinin demek ki bir ortak elemanı var. Sonra yedi tanesinden herhangi bir tanesi ortak elemanıdır deyip ortak elemanı seçeceğiz. Sonra kalan altı elemandan x kümesini sadece bir eleman seçeceğiz. Çünkü x iki elemanlı. Sonra seçtiğim elemanı y'ye yazamayacağım için rastgele iki seçtiğimi düşündüm. ikiyi iptal ettim. Geri kalan şu sayıları y'ye yazabiliriz. Bu, bundan iki tane yazmam lazım y'ye. Çünkü y iki elemanı daha eksik. üç elemanlı olduğu için. Kalan beş elemanın ikisini de y'ye yazdım. Herhangi bir koşul olmasaydı ben yedi elemanlı olduğu için benim kümem x'i yedinin ikilisi şeklinde seçerdim. Y'yi de yedinin üçlüsü şeklinde seçerdim. Bunları da yazdık. Sadeleştirme yapınca cevap da dört bölü yedi gelmiş oldu.